Kadınlarda cinsel isteksizlik.
Evet, biraz da bundan konuşalım. Şimdi kadınlarda cinsel isteksizlik gerçekten en fazla bize gelen sorunlardan bir tanesi. Genellikle çift olarak geliniyor ve erkekler şöyle bir işareti bunu. Hocam bunun yıllardır cinsel isteksizliği var. Bunun. Yani o da eşi olmuş oluyor. Yıllardır devam eden cinsel isteksizlik aslında o noktaya kadar gelmemeli. Yani neden yıllardır devam ediyor? Neden bu ilk aşamada çözülmemiş? Demek ki kadın bir şeyler, bir mesaj vermek istiyor. Yani ben artık bunu yapmak istemiyorum diyor. E şöyle düşünelim. Bir yemek güzelse neden yemek istemezsiniz ki? O zaman ya yemek güzel değil, ya sofra güzel değil, ya huzurunuz yok. Bir yerde bir problem var. Peki bu yemek güzel değilse o zaman müşteri mi her zaman haksızdır yemeğe yemeyen? Aşçının hiç mi suçu yok? Yani yemek birlikte hazırlanan bir şey. Dolayısıyla biz cinselliği birlikte yapıyorsak, bir eylem yapıyorsak kadının da erkeğin de burada rolünü göz ardı etmemeliyiz. O yüzden cinsel isteksizliği olan bir kadın varsa bir ay, iki ay, üç ay cinsel isteksizlik yaşıyorsa hemen çiftlerin ne oluyor, neden böyle bir durum var diyerek jinekoloğa, üroloğa, tekrar söylüyorum, kadın erkek birlikte gidilir ve burada dikkat edilmesi gereken şey çok yoğun yerlerde sürekli hasta bakan değil, cinsellikle ilgilenebilen, mahremiyet alanı olan, daha serbest zamanı olan hekimler tercih edilirse, çünkü bir de şu var, devlet hastanesine gittik, yüz otuz kişi vardı, bizimle ilgilenmediler. E yani beklentinizi de biraz ona göre realize etmek lazım. Bu şekilde gittiğiniz bir yerde sorununuzu anlattıktan sonra sorunun çözümü için e, sık sık doktor ziyaretine gittiğinizde çözülmeyecek hiçbir problem yoktur. Cinsel isteksizlik varsa cinsel eylemle ilgili ön sevişme yeterince olmuyor olabilir, kadın acı duyuyor olabilir, hissetmiyor olabilir, erkek hissetmiyor olabilir, erkek erken boşalıyor olabilir, E, sertleşme sorunu olabilir. Kadınlarda orgazm problemi deniyor. Yani sadece kadında olmaz bir problem. Kadın erkek birlikte düşünmemiz lazım. O yüzden cinsellikle ilgili sorularda tek paydaş, tek kişi yok. Herkes bu, bu işin ucundan birlikte tutuyor. Kadında cinsel isteksizlik varsa çift olarak gelip birlikte konuşup eteğinizdeki incileri bir dökmek gerekiyor.